Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz harika bir elmalı kek yapacağız arkadaşları. Elmaları doğruyoruz. Hemen bir harç oluşturuyoruz. Atıyoruz fırına. Harika bir şekilde bir saatte pişiyor arkadaşlar. Şöyle kestiğim dilimi göstereyim hemen size. Elmalar var diye düşünmeyin. Kesinlikle harika pişiyor benim tarifimle yaparsanız. Püf noktalara dikkat ederseniz o kadar lezzetli olmuş ki hemen şu gördüğünüz tabağımda borcamında bir tanesi eksik. Onun tadına baktım. Çok lezzetli olmuş. Şöyle gösteriyorum. Hemen tarife geçiyoruz. Buyurun. Geçtik tarifimize arkadaşlar şimdi. Burada çok güzel hemen elmaları karıştırıp harika güzel bir elmalı kek yapacağız. Elmaları doğrayıp hamurla karıştırıp atacağız fırına arkadaşlar. Yalnız ben kamerayı açtım diye açmadan dökmüşüm buradaki malzemelerimi. 1,5 bardak şeker, 1,5 bardak süt, 1,5 bardak da yağımız var arkadaşlar. Hepsini güzelce sırayla döktükten sonra 1 yemek kaşığı kabartma tozu, bir tane de vanilyamız var. Şimdi şöyle güzelce hemen çırpalım malzemelerimizi. Çok kolay bir kek. Elmaları şimdi küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Atacağız hamurun içine, karıştırıp hemen 180 derece ısınmış fırınımıza pişecek. Çok pratik, harika bir kek yapıyoruz. Şöyle biraz da blender'dan çektikten sonra şöyle kenara alalım artık. 3 bardak burada elenmiş. Güzelce unumuzu ekleyelim. Şöyle kontrollü ekleyelim. Şöyle vanilyamızı koyalım. Kabartma tozumuzu ekleyelim. Şöyle görüş alanına getireyim. Bu esnada çok çok yakıştığını düşündüğüm tarçın. Şöyle güzelce çırpalım. Şöyle biraz un ekleyeceğim arkadaşlar.
Burada birazcık cevizim ve fıstığım var. Onları da eklemek istiyorum. Çok yakışıyor gerçekten. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Çünkü elmamızı içine koyduğumuz zaman çok ince olursa elmalar dibe yapışır. Ondan dolayı biraz hamuru şöyle kalın tutuyoruz. Bu arada ben 4,5 bardak un koymuş oluyorum. Şöyle elmalarımızı da 3 taneydi. Güzel güzel doğradım. Karıştıracağım için hani çok suya koymadım. Kararmaması için isterseniz biraz limonlu suda bekletebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben karıştıracağım için kekimi hani çok da önemli değil zaten. Tarçın da onu esmerleştirecek. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Hemen tepsimize döküyoruz. Evet arkadaşlar, kabımıza koyduk kek malzememizi, harcımızı. Şimdi ısınmış olan 180 derece fırına pişmeye gidiyoruz. Kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle 5 dakika beklettim. Hala sıcak. O kadar güzel pişti ki elmalı olmasına rağmen içi de harika pişti. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi üzerine hazırladığım şöyle tarçınlı pudra şekerim var. Üzerine serpiştirmek istiyorum. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar sizlere de. Şimdi kesip hemen dilimleyip iç dokusunu göstereceğim sizlere de. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım, yeni gelen arkadaşlarım varsa abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bütün tariflerimiz garanti tarifler arkadaşlar. Hepsi denenmiş tarifler. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yaptıktan sonra hemen dilimleyelim. Evet, şöyle göstermek istiyorum tabağa koymadan önce. Kestim, dilimledikten sonra şöyle düşürmeden bakar mısınız ne kadar güzel pişmiş her yeri, o kadar harika ki. Hemen tabağımıza alıyoruz.
Şöyle göstermek istiyorum yakından. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Şimdi tadına baktım. Her zamanki gibi harika olmuş gerçekten. Hani elmalar var, hamur kalır, pişmez diye kesinlikle düşünmeyin. Benim tarifimle yapın arkadaşlar. 170-180 derece fırınınızda, fırınınızı bilirsiniz. Bir saatte tam pişiyor. İçi dışı her yeri harika. Müthiş bir lezzet. Gerçekten anlatamıyorum şu anda. Tadmanız gerekiyor tamamen. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Tarifimiz, bugünkü tarifimiz elmalı tarçınlı güzel bir kekti. Elmaları karıştırdık, attık fırına. Mis gibi pişti arkadaşlar. Bu kadar kolay harcı olan bir kek hiç görmedim, görmemişsinizdir. Ve lezzeti de o kadar güzel ki anlatamam. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın.